Arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni yüklediğim, yani yeni yüklemediğim bir tane oyunum vardı. Ee, bütün oyunlarımı oynadım. Bunu da göstermek istedim size. Bugün onu oynayacağız. Birazcık sesini kısayım. Çok sesli çünkü. Bu arada ben yeni bir video atmıştım. Kitap okuduğum video. Ee, orada da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Halamın istediğiydi. Çünkü halam demişti yorumlarda bana ee, şey yap diye. Yeni kitap aldıklarını oku demişti. Ben de okudum videolarımda. Birazcık az, e, çok iyi okuyamadım ama işte arkadaşlar hepsini ilk önce size göstereceğim. Hı. Ay. Heh, bakın bu piyano. Hemen göstereyim. Cat burada e, şey yapabiliyoruz. Alkış. Burada da sihir. Bakın sihir yapıyorum. Paf. Ay, yağmur yağdırdım. Bir baloncuk. Çok güzel. Siz de yükleyebilirsiniz bu oyunu. Piyano oyunları yazı çıkar. Böyle kedi sesi var. Birazcık sesi. Köpek. Ay tamam, size bunları göstermeyeyim. Tamam. Gösteriyorum arkadaşlar. Bakın ne çalacağım. Doğru. Bakın. Alkış istiyorum. Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun. Hayır, buradan da başka bir şey seçebiliyoruz arkadaşlar. Bunu seçelim bu sefer. Bu ne bilmiyorum. Hı. Ya bu çok hoşuma gitmedi. Davul. Bir tane de böyle bir şey var. Bakın. Bakın çalınca burada her şey oluyor. Sonra bunu. Şu an bayağı bir basıyorum. İyi, başım sıktı, tamam. Tamam. Artık çıkalım. Şimdi buna geçelim. Bakın bu da çok güzel. Buradan şarkı seçiyoruz. İlk önce bunu göstereyim size. Sonra da köstebek var.
Bir de yaşasın bizim okulumuz var. Bir sınıfları doldurduk. Sevinçli hepimiz, yaşasın okulumuz. Bu da Happy birthday to you. To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Bu da ee, bir şeyden unuttum. Noel Baba geldi, bize selam verdi. Hediyeler alıp bize selam verdi. Noel Baba geldi, bize hediye verdi. Sevinçliyiz. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bakın ağızları hareket ediyor. Mü. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Tamam, bundan çıkabiliriz. Aa, birazcık kedimiz yoruldu. Ama ilk önce biz bunu yapacağız. Sonra kedimizi uyutacağız. Ah, bunu yapalım. Meyveleri yakalamalıyız. Ah, Karpuz. Karpuz çok severim. Ha, ilk önce karpuzları toplayacağım diyecektim. Hepsini toplamaya başladım. Ha, son bir karpuz. Karpuz bitti. Son bir tane kayısı ver. Arkadaşlar son bir tane kayısı bulmam gerek. Ha. Kazandık. Arkadaşlar burada kivi yok ama orada kivi gösteriyor. Anlamadım. Bakın şimdi bunu çaldım. Çok güzel bir şey. Balonları patlatıyoruz. Arkadaşlar kendi çıktı. Neyse. Bu da İngilizce. İngilizce öğrenenler için e, yapabiliriz. One.
One, one, eight,
Eight. Yok yanlış.
eight, nine, nine, eight, eight.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine.
Evet tamam, doğru.
Three.
Ben bunu kendim de yapabilirim. Zaten
Four. Nine. Nine.
dokuz.
Four.
Tamam, bu kadar yeter. Sıkıldım. Şimdi bakın bunun şeyleri önemli.
The double bass.
Ya hayır, bildik.
The castanets.
O ne ya?